Sevgili dostlar, zaman zaman ben bunu videolarda açıklıyorum. Aslında gaps protokolü bir bütündür ve gayet işte e, kitabı okuyan herkes e, bunu anlayabilir diye. Fakat bunu iletişim ile danışmanlık yaparak karşı tarafa iletme konusu ayrı bir konu. İletişimci olmak gerekiyor. Kişiselgelişim konusunda bir parça yol almış olmak gerekiyor. Bu konuda da ben de çok şanslıyım ve e, Network yirmi bir ailesinin bir mensubu olarak yıllarca e, hayatın içinden olan insanlarla e, birlikte iletişim konusunda, beden dili konusunda, kendini tanıma konusunda ne derseniz deyin uzun yıllar birebir e, saha tecrübesiyle kendimi tanıyarak e, iş oradan başlıyor. Kendinizi tanımakla başlıyor. E, uzun yollar kat ettim. Gülemiyordum, gülmeyi öğrendim. <laughs> Yani dişlerimi göstererek kahkaha at- atamıyordum bile. E, tabii bunun e, konuyla ne alakası var? E, başlığı okudunuz. Kendini değer görüyor musun? Çok alakası var. Tabii ki her videoda söylediğim gibi tüm psikolojik, psikiyatrik, nörolojik e, sıkıntıların yüzde yirmisi hariç, doğuştan ya da travmayla gelen hariç ki doğuştan olanların da e, epigenetik e, e, incelenmesi lazım. Onun yoluyla yine iyileşme olasılıkları yüksek. E, e, bu konuda aslında e, çok bağlantısı olduğunu e, tekrar hatırlatmak istiyorum. gaps e, davranışıyla, gaps ile kendini değer görmekle, yeme içmeyle ne alakası var? Çok alakası var. Çünkü yeme içme bizim kimyamızı oluşturuyor. Kimyamız bizim beynimize kan, kan aracılığıyla gidiyor ve e, nörotransmitterlerin e, davranışlarına e, etki oluyor. Bizi huzurlu, sakin, mutlu, haz alan ya da anksiyeteli, huysuz, hırçın bir kişiye dönüştürüyor. Şimdi birçok tabii danışma görüşmesi yapıyorum, ön görüşme yapıyorum, mesajları yanıtlıyorum. Gelen mesajları görseniz bazılarını direkt siliyorum. Bakın benim o kadar özellikle e, niyetinin saflığıyla mesaj yazmayan, hele hele e, kötü niyetli mesaj yazan olursa onlara kusura bakmasınlar, bir saniye dahi ayırmıyorum. Direkt siliyorum. Yani ara sıra görüp sonra kaybolduysa işte o sebeptendir. Ben silmişimdir onu. Kimseye e, zarar bulaştırmayalım lütfen. Burada biz e, mümkün mertebe deniz yıldızı misali insanları tek tek okyanus kenarından e, Kumsaldan alıp denize atmaya çalışıyoruz. O bakımdan varsa söyleyecek iki çift güzel lafınız, bu bir TikTok videosu değil. Yani insanları eğlendiren bilmem ne yapan. Bakın ben, ben balık sevdalısıyım. İzliyorum arkadaş yeni kanal açmış, bir video paylaşmış. Oo, yirmi dört saat içinde beş bin kişi izlemiş. Ya Allah'ınızı severseniz bir düşünür müsünüz? Benim ne kadar izlenmeye ihtiyacım yok bu yaştan bu saatten sonra. Öyle bir şeyim de yok, hırsım da yok. İnsanlara ne kadar çok ulaşabilirim çabam var. O bakımdan Allah'ın aşkına birazcık bu konuda e, çaba göstermenizi, sizin de katkınızın olmasını bekliyorum. Şimdi kendinizi değer görüyor musunuz? E, birçok insan, çok iyi insanlar olabilir. Kalbi güzel, niyeti güzel, işte hani e, kader kurbanı <laughs> olabilir. Yani güldüğüme bakmayın. Evet, e, var. E, yaşadığımız gezegen kolay bir gezegen değil. Onu ben de biliyorum. Benim nerelerden gelip nerelerden geçtiğimi bir bilseniz, maddi, manevi, sağlık. Herhalde e, sıralamada e, Premier Lig'de oynarım ben. Yani ilk başlarda. E, o bakımdan e, bizim her şeyi bir kenara bırakıp peki ama şimdi ne yapabiliriz? Bu durumda yapabileceğimiz en iyi şey ne dememiz gerekiyor. Peki bunu yapıyor muyuz? Çok az. Ben biliyorum. İşte o değişim konusu, karar vermek. Evet, aynada şöyle kendimize bakıyoruz. Tekrar yüzümüzü çeviriyoruz. Kendimizi görmemezlikten geliyoruz. Aslında bir şeylerin ters gittiğini biliyoruz. Ama karar almıyoruz. Neden? Çünkü bedeli var. Bedelini ödemek istemiyoruz. Maddi, manevi ne varsa. Bedava olsun istiyoruz. Hemen olsun istiyoruz. Şimdi olsun. Tam olsun. Var mı öyle bir dünya? Ben size söyleyeyim. Ben hiç görmedim. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Başarıya giden tüm yollar normal gidilmesi gereken yollar. Yani öyle kestirme yol yok. Ben size söyleyeyim. Ee, ve birçok şey işte konuşuyoruz, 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 konuşuyoruz ama eğer kişide başta fizyolojik ve o fizyolojik hastalığın etkilemiş olduğu psikolojik, psikiyatrik durum varsa işte orada bir takılma oluyor. Bunun sebebi de yani işte ben yaparım ama Bayram da bir geçsin. Ben aslında hemen başlayacaktım ama yurt dışına çıkacağım. Ben hemen yaparım ama çocukların okulu var. Ben aslında biliyorum, çok iyi biliyorum. Ben gördüm, sizden de önce gördüm ama işte eşim müsaade etmiyor mesela. Atıyorum. Yani o kadar çok şey söyleyebilirim ki farklı konularda, farklı örnekler. Sadece gaps uygulaması konusunda değil. Spora başlama, dil öğrenme, iyi bir şey yapma kendiniz için. Ve bunların asıl temeli, asıl temel sebebi ve gerçek sebebi, üzgünüm ama bununla yüzleşmemiz gerekiyor sevgili dostlar. İşte videonun ismi. Kendinizi değer görüyor musunuz? Bütün mesele burada. Aslında kendimizi değer görmüyoruz. Hani işte bir hanımlar bir şey yapar, tarif yapar. İşte şöyle yaptım, işte onun gibi oldu, tam olmadı ama onun gibi oldu. Ona benzedi. Aman bir şeyi eksik mi koydum acaba? Özgüven eksikliği. Tarif diye bir şey yok. Sevgili dostlar bakın benim yapmış olduğum tüm gaps tarifleri o anda ne malzemem varsa kendi damak tadıma ve vücudumun ihtiyacına göre yapıyorum. Kendime güvenliyim. Çok eskilerden öyle miydim? Değildim. Kendimi değer görmüyordum. Yani bunun çok üst katmanları var. Başka sebepleri var. Korku var. Eleştiri var. İnsanların gülmesi var. Üst katmanlar, üst belirtiler. Ama asıl temel, temel, temel en dipteki, eğer hani bir soğanın kabukları gibi düşünün. O kabukları soydukça, tek tek ellerinizle tek tek soydukça o gözleriniz yanar. En acı olan kısımları. Ama yavaş yavaş o soğanın cücüğüne doğru indiğiniz zaman en tatlı kısmı. İşte orada bebeğe ulaşırsınız. Kendinize ulaşırsınız. O bakımdan lütfen, lütfen bugünden tezi yok. Şimdi, şimdi, bugün de değil. Hemen kendinizle tekrar tanışın. Kendinizi varsa affedecek bir şeyiniz affedin. Takdir edecek şeyleriniz varsa takdir edin. Hayır demeniz gereken insanlar varsa hayır deyin. Önceliğinizi kendi beden ve ruh sağlığınıza verin. Kendinizi değer görün. Çünkü siz değerlisiniz. Hepimiz aynı mayadan değil miyiz? Aynı. Kombinasyonlarımız farklı sadece. Bunu yapın ve bununla beraber tekrar şöyle bir ayağa kalkın. Kendiniz için, çocuklarınız için, aileniz için, yalnızsanız, çevreniz için. Bugün sizin hayatınızın geri kalan ilk günü. Unutmayın. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.